Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Hamurunda beyaz peynir olan dereotlu, sana yağlı, güzel yumuşacık bir poğaça yapıyoruz. Sana yağlı ama pakmayalı poğaça kadar yumuşak oluyor. Şimdi onun için malzemeleri sayalım. İsterseniz lor peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz benim beyaz peynirim vardı evde. Beyaz peynir kullandım. Ne kadar desem iki yüz gram falan. Yarım paket sana yağım var. Erisin diye dildim. Bir tane yumurtam. iki yemek kaşığı toz şekerim. Dereotum. Bir su bardağı tam dolu olmayacak şekilde yoğurdum. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Ve tabii ki kabartma tozum. Önce şimdi yoğurmaya başlıyorum. Peynirimi zaten gördüğünüz gibi yoğurma kabıma aldım. Yumurtamı koyuyorum. Şekerimi, yoğurdumu, sıvı yağımı. Diyorsunuz bu kadın ne yapıyor? Hepsini birden güzelce sıvı kıvama gelene kadar elimle yoğurmaya başlayacağım. Evet, bakın gördüğünüz gibi elde de hamur yoğurabiliyorum. Biraz bu güzelce eriyene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün malzemelerim karıştı. Şimdi sırada dereotumu ekliyorum. Ve kabartma tozunu. Ve başlıyorum unu koymaya. iki. Un ters tarafında kaldı. üç. Videonun sonunda kaç, ne kadar un koyduğumu söyleyeceğim. Kesin ben tahminen iki buçuk su bardağı diye biliyorum ama mesela iki buçuk su bardağı da üç su bardağı alır. O yüzden kesin bir tarif verebilmek için yoğurma işlemi bittikten sonra ne kadar un koyduğumu size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, bakın hamurum toplandı. Çok yumuşak bir hamur. Bunu söylemeyi unutmayın. Bir de ben hamurun içine pe- beyaz peynir koyduğum için peynir de biraz tuzluymuş. O yüzden tuz koymadım. Ama normalde bir tatlı kaşığı tuz da konuyor. İsterseniz hamuru için üstüne, hamurun içine peyniri koymayıp da poğaçanın içine de koyabilirsiniz. Ama ben hamurunu da daha çok sevdiğim için dedim böyle hamurunu alayım. Bakın gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamur. Şöyle isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Şöyle. Genellikle dereotu poğaçanın şekli öyle güzel oluyor. O yüzden ben de öyle yapıyorum.
Bakın. Mesela bunların ben birazını şimdi yemek için birazını da derin dondurucuya atacağım piştikten sonra. İstiyorsanız böyle hamur halinde de derin dondurucuya atabilirsiniz. Sonra de aşağı buzdolabının altına indirip şekil verecek kadar yumuşatınca şekil verip yumurta sarısı sürüp üstüne pişirebilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir fikir değiştirdim. Bir tepsisini yaptım. Kalanını da hamuru derin dondurucuya atmaya karar verdim. Bir sabah kahvaltı için yaparız. Şöyle toplarım hamuru güzelce. Şöyle buzdolabı poşetime koydum. Şöyle böyle bir güzelce havasını çıkartıyorum. Kabartma tozlu olan hamurlarda hamurun kabarmasına izin vermeden. Yani ben hemen yaptım, görüyorsunuz. Hemen yoğurdum. Hemen böyle derin dondurucuya atıyorum. Bunu kahvaltı, mesela kahvaltı yapacağım zaman birkaç saat önceden dolabın altına indiriyorum. Sonra poşeti ters çeviriyorum. Döküyorum bir saklama kabına, şey, yoğurma kabına. Şekil verip gördüğünüz gibi hemen pişiriyorum. Evet arkadaşlar. Ha dedim bir tepsilik şu anlık yeter dedim. Hemen yumurta sarımsağımızı da sürelim. Hemen fırına gitmeye o zaman hazır. İstiyorsanız üstüne çöreotu falan da dökebilirsiniz. Çöreotu, susam, haşhaş, isteyen haşhaş da dökebilir. İsteyen benim gibi sade bırakıp, mesela ben şimdi sadece yumurta sarısı sürüp ve üstüne şöyle çatalımla şöyle çizik atmak istiyorum. Şöyle. Şöyle. Ben böyle yapacağım. Şöyle koyayım ve devam edeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurta sarımı sürdüm. Ve üstlerine çatalımla çiziklerimi atıyorum. Evet. Böyle. Hadi bakalım. Dereotlu maydanoz, dereotlu peynirli sana yağlı poğaçam fırına gitmeye hazır. Evet arkadaşlar, dereotlu peynirli poğaçamız hazır. Evet, şöyle tabağa aldım. Bakın sana yağlı olmasına rağmen ne kadar güzel yumuşak ve tekele bakın ağzınızda dağılıyor.
Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Bakın. Çok güzel, çok lezzetli. Mutlaka yapın, deneyin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Güzel güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. İyi günler. Hayırlı günler.